Toplum kuruluşları, gerek siz değerli gazetecilerimizin tavsiyeleri doğrultusunda inşallah İscehisar'ı hak ettiği yere getirmek için çalışmalarımızı başlattık.
Peki şimdi İscehisar'ın mesela bizim gördüğümüz en büyük sıkıntılarından bir tanesi sit problemi.
Yapıyoruz yani. Evet.
Yani bu gerçekten yapılaşmayı, tamiratı, kentsel görüntüyü de etkileyen en temel olgulardan bir tanesi.
Hı hı.
Nasıl bir çözüm bulalım ki veya ne yapalım ki bu sitten İscehisar'ı kurtaralım ve İscehisar daha hızlı gelişsin, büyüsün ve daha modern bir yapıya kavuşsun.
Evet. Evet. Şimdi sit problemi gerçekten bizim de hep merkezdeki vatandaşlarımızdan hem de ki Seydere beldesi olsun, o tarz beldelerimizde, köylerdeki vatandaşlarımızdan en büyük gelen sorun. İnsanlar evlerine bir çiviyi bile çakarken sitle ilgili karşılaştığımızı söylüyorlar. Bu da bizim ilçe merkezimize yansımaları tam anlamıyla güzel bir kentleşme yapımıza engel oluyor. Tabii bununla da ilçe düzeyindeki kendi düşüncelerimiz, biz eğer sitten kurtulamıyorsak, yani sitin alanından inşaat yapmayla ilgili biz sitle iç içe yaşayamıyorsak, sitten uzaklaşalım. Hani şehir merkezini, eğer İscehisar'da bir yapılaşma varsa, örneğin yeni bir hükümet konağı yapılacaksa bunu sitin olmadığı ve kentleşmenin ve şehirleşmenin, İscehisar'ın daha güzel yerlere gelebileceği bölgelere taşıyalım. Biz bunların düşünmesini, planını yapıyoruz. Örneğin bir belediye ve zaten hükümet konağı taşındığında 5 yıl sonra ilçenin merkezi otomatikman benim şahsi kanaatim taşınacaktır zaten.
Tabii ki kayacaktır.
Tabii yani bizim problemimiz de o. Sitin merkezlerde olması. Şimdi bir bölgede sit olabilir. Yani yan mahallesinde sit olabilir, orada çalışma yapılamaz ama belediyenin ve kaymakamlığın bulunduğu bir alanın, özellikle şehir merkezi diye tabir ettiğimiz bir alanın sit alanı içinde olması çok fazla şey engel olmakta. Ya bunun farklı yansımaları olmakta. Mesela şimdi burada sit olmasının getirdiği bir olay olarak apartmanlar yapılamadığından kiralık ev problemi yaşanmakta.
Evet.
Bizim yaklaşık işte memurlarımız, öğretmenlerimiz hiç kimse burada kiralık ev bulamamakta ve bunlar ile gitmekteler. Yani sürekli şehirde yaşamaktalar.
Şehirde yaşamaktalar hepsi.
Şimdi bunun sosyal etkileşimi de var. Bırakalım ekonomik olarak ilçeye getirisini. Sosyal etkileşim olarak şimdi ilçemiz dik bir piramit olan bir sosyal etkileşime sahip. Çok zenginle çok fakirlerin, işçi sınıfıyla işveren sınıfının beraber yaşadığı bir konum haline gelmiş.
Evet.
Bu böyle olunca zihniyetler değişmemiş. Zengin zaten zengin. Fakir de zaten bir fakir olduğu için bu memurların özellikle sosyal iletişimle komşuluk ilişkileri kurmaları, vatandaşı bilinçlendirmeleri, bunlar çok önemli. Yani İscehisar'ın kesinlikle çok eksik.
Kendi kültürlerini oraya taşımaları
Şimdi öğretmen bir kardeşimiz burada kaldığı zaman öğretmen kardeşimizin çocuğuyla işçi bir kardeşimizin çocuğu arkadaşlık ettiğinde, birbirleriyle arkadaşlık kurduğunda bir farklı bir sosyal etkileşim var.
etkileyecektir. Evet.
İlçemizde maalesef bu eksik şu an yani. Tam İscehisar'ın şey ama yani şimdi her ilçenin bir şehir merkezi vardır. Şimdi biz o merkezi kurmuş durumda değiliz şu an.
Evet.
Yani bir ilçeye girdiğin zaman bir dağınık bir yapı var.
Tam bizim burada belki 500 tane 600 tane fabrikamız var ama her şey o yoldan ibaret olmamalı yani.
Evet, tabii.
Meslek yüksekokulumuz var. 2002 yıllık okuyan öğrenciler, belki burada 500 tane öğrencimiz var. 2 yıl boyunca şehir merkezini görmeden mezun olan öğrencilerimiz var.
Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor.
Geliyor gidiyor.
Evet.
Mesela biz bu sosyal etkileşimi sağlamamız lazım.
Peki şimdi sit problemi olan şehrin memurlarının burada kalamadığı konut probleminden dolayı olan bir İscehisar.
Evet.
600 taneye yakın mermer işleyen atölye ve fabrika var.
Evet.
Ama buna karşılık hak ettiği yerde olmayan da bir İscehisar var.
Doğru.
Şimdi ne yapacağız ki hak ettiği yeri alsın İscehisar?
Ya öncelikle bizim vizyonumuz çok kısa süreli vizyonlar olmaması lazım.
Evet.
Yani 2 yıllık, 3 yıllık, günü kurtarıcı politikalar olmaması lazım. Az önce seni bahsettim. Mesela benim belki bizler bunu göremeyeceğiz. Biz buraya geldiğimiz yarın bir gün buradan gittiğimiz zaman benim bu anlattığım şeyleri bir şehrin merkezine taşınması belki bugüne kadar gündeme gelmedi. Bu gerçekten de böyle bir şey. Yani bugün Sayın Bakanımızın bile ziyaret ettiğinde sit olayı beni aşar. Sit kurulu bizle alakalı değil. Farklıdır diye bir söylemleri varken sit olayı bir il valisinin, ilçe kaymakamının, belediye başkanının yapabileceği bir mevzu değil.
Evet. Evet.
Ama bizler buradaki mesela kişiler olarak gerek iş adamlarımıza, gerek yerel yönetimimizde, gerek sivil toplum örgütlerimizde öncülük ederek arkadaşlar bu işi böyle yapalım. Ya bir fikir alışverişi yapalım. Yani istişare edelim. Ben her gittiğimde bunları söylüyorum. Benim hani buralara geldiğimde, göreve başladığımda İscehisar için vaat ettiğim şeyler zaten 1 yıllık, 2 yıllık şeyler değil. Örneğin ben size örnek vereyim. İş adamlarımızla falan ziyaret ettiğimde ilk söylediğim şey nasıl bir mermer, mesela bizim mermerimiz var.
Evet.
Ama bizim mermerden beklentimiz ne? Mermerin ömrü ne dediğim zaman Afyonlu bir tabirle ya kaymakam bey bana da yeter, sana da yeter, çocuğuma da yeter. Şimdi bu bir tabir var. Ama biz iş adamımıza diyoruz ki bakın gelin beraber hep birlikte üniversitelerle bünyesini alarak biz gerekli girişimlerde bulunalım. Mermerle ilgili Ar-Ge çalışması yapalım.
Evet.
Biz şunu diyebilelim. Orta Doğu'daki bizim petrolümüz 50 yıllık diyebiliyorsa bir ülke, biz de İscehisar olarak diyelim ki bizim İscehisar'daki mermerimizin ömrü şu kadar arkadaş.
Evet. Buna bir ömür biçelim yani.
Biz bunu diyelim ki tabii ki bunun şeyini yapalım ki elimizde donelerimiz olsun ki yarın eğer ki biz ihracat yapacaksak yatırımcıya veya da alıcıya diyelim ki arkadaşım bakın bizim araştırmalarımız da var.
Evet.
Bunlar bize referans olur.
Evet.
Ben bunları her defasında zaten dile getiriyorum. Yani artık bazı şeylere profesyonelleşmemiz lazım. Bizim iş adamlarımızın kendi işinde de profesyonelleşmesi lazım. Çünkü şimdi bulunduğumuz konuma göre bizim farklı görevlerimiz var. Ben de İscehisar'da bulunduğum için İscehisar Kaymakam olarak kendime şöyle bir görev çıkarıyorum. Eğer ki buradaki iş adamlarımızın bu kadar konularda bilgi veya da bilgi demeyelim de ya bir öncülük edilmesi gerekiyorsa ben onu kendi üzerime bir vazife çıkarıyorum.
Öncülük etmeye hazır olduğumu düşünerek her gittiğimde söylüyorum. İnsanlara, iş adamlarımızı topladığımda konuşurken bakın şöyle yapalım, böyle yapalım. Evet, onlar da yaptığı zaman evet kaymakam bey haklıymışsınız, biz bunu bugüne kadar düşünmedik diyorlar yani.
Tabii ki.
Ya bu tamamen benim tarzım da biraz yönetim anlayışım da ondan ibaret. Sadece 3 yılı 5 yılı değil. Bugün 100. yıl hedefleyen bir ülkede İscehisar olarak biz de 100. yılımızda 2023'ün İscehisar'ını hedeflememiz lazım. Yani bir görevimle veya da görev süremle sınırlı değil yaptığım işler veya da yapacağımız işler.
Uzun vadeli planlarla.
Tabii ki uzun vadeli planlarla ancak biz bu işleri aşabiliriz.
Şimdi diğer kamu hizmetleri anlamında mesela bir sağlıkta ne durumdayız?
Evet.
Eğitimde ne durumdayız? Ne bileyim bir tarım ve hayvancılık kenti ilan her ne kadar mermer işlense de burası bir tarım ve hayvancılık şeyi.
Hı hı. Evet. Tabii.
Burada ne durumdayız?
Şimdi öncelikle eğitim konusunda biz yaklaşık 5440 tane öğrencisi olan bir ilçedeyiz. Yani 5440 öğrenci demek. Şimdi ilçe sayılarımızda ve ilçe nüfuslarımıza baktığımız zaman Hocalar, Kızılören, Dazkırı, Evciler, yani birçok ilçeden, kendi ilçelerimizden daha çok öğrenci sayımız var.
Ön plan, öndesiniz. Evet.
Ve bu sadece lise, ilkokul öğrenci sayımız.
Mesela şeyler yeterli mi? Derslik, öğretmen sayısı, sabahçı, öğleci eğitim.
Tabii şimdi onu söyleyeyim. Şimdi ilçemizin öyle bir güzelliği var. Bizim ilçemizde herkes şu an tamamen eğitim konusunda bir hayır yarışı var.
Evet.
İlçemizde 4 tane lisemiz var ve 4'ünün adı da işte Mehmet Çakmak Anadolu Lisesi, Battal Aygün Anadolu Öğretmen Lisesi vesaire vesaire iş adamlarımız tarafından yapılmış hepsi de.
Evet.
Ve bizim öyle bir durumda da derslikle ilgili sıkıntımız yok. Yani çünkü şükürler olsun bunun da bir nimeti var ve bu topraklarda yaşayan insanlar da eğitime yapılan bir yardımı, kendi toprağıma yapılan bir yardımı, eğitime yapılan bir yardım şeklinde bir hassasiyetle baktıkları için bizim her türlü talebimize geri çevirmiyorlar. Yani ve son yıllarda olan özellikle Fatih Projesi kapsamında okullarımızda, Anadolu Öğretmen Lisemizde, Anadolu Lisemizde tüm tefrişat yapılmış durumda.
Evet.
Elektronik tahtalar yakın zamanda tablet bilgisayarlara da dağıtıldığı zaman son teknoloji bir eğitim haline gelmiş şekilde durumda. Sadece merkez için değil, köylerimiz için de öyle. Hakeza özel idare tarafından ihalesini yeni yaptığımız merkezde okulumuz var. Köylerimizdeki okullarımızı yeniliyoruz. 8 derslikli, 12 derslikli şekilde tip projeler şeklinde okullarımızı yapıyoruz. O konuda da hala çalışmalarımız devam ediyor. Yani eğitimle ilgili çok şükür ilçemiz bir yere gelmiş ve gelmeye de hala devam ediyor. Ümit ediyorum ki daha zaten Anadolu Öğretmen Lisemiz mezun vermedi. Yeni mezunlarını bu sene verecek. Bu sene farklı hedeflerimiz, farklı derecelerimiz, il düzeyinde beklentilerimiz var. Yeni gençlerimizden, var yani bunlar.
Onun dışında tarımla ilgili şimdi ilçemiz %70'i gelirini mermerden sağlarken %30'da tarımla uğraşmakta.
Evet.
Zaten böyle bir %30'unun tarımla uğraştığı bir yerde tarımla uğraşan kişi sayısı az olduğu için biz yeterli önem verebiliyoruz. Yeterli bilgilendirmeyi yapabiliyoruz. Herkese ulaşmak daha basit olabiliyor bizim tarıma.
Devlet olarak gerekli katkıyı,
Tabii ki tabii gerekli şeyleri yapabiliyoruz. Sağlık olarak da diğer hususumuz evet.
bir tane hastanemiz var ama bir tane hekimi var veya iki tane hekimi var.
Evet, şimdi onunla ilgili de iki tane uzman hekimimiz geldi ya da gelmek üzere. Yenilerde yavaş yavaş kadrosu çıktı, atamaları da yapıldı. İki tane de uzmanımız oldu. O da bizim için büyük bir gelişme. Tabii ki devletimiz şeyi de düşündüğü için ile olan uzaklığımız 20 kilometre olması hasebiyle acil durumlar gerektirebilecek şeyde ile de ulaşım olduğu için imkanlar ölçüsünde taleplerimizi karşılıyor.
Hekim bulundurmaya çalışıyoruz.
Tabii hekim bulundurmaya çalışıyoruz.
Geçici görevli falan gelip çalışanlar var.
Tabii tabii ya onlar da oluyor ama artık kadrolu da var. Yani sağlık konusunda da yeni yapılan 112 servis alanımız var.
Evet. Hastane yeni zaten.
Onlarla evet. Evet, ilçe sağlık müdürlüğümüz var. Bunlarla ilgili biz
Adliye var burada sanırım. O hizmetleri veriyoruz. Kolluk hizmetlerimiz yürüyor.
tabii tabii. Tabii tabii zaten yeni bir adliye binasına geçti.
Jandarma ve emniyet olarak.
Adliye kısmı.
Evet.
Yaklaşık yani 2 trilyona yakın bir 2 milyon TL'ye mal olan bir binamız var. Çok güzel bir adliye binamız var. Bayat'ın da adliye olarak bizim ilçemize bağlı.
Hizmetler buradan yürütülüyor.
Tabii İstisal Adliyesi'nden yürütülmekte. Yani kamu kurumları ile ilgili bir eksiğimiz, bir herhangi bir şeyimiz de yok.
Onun dışında tapu var.
Tabii.
Kadastro hizmetleri yürütülüyor.
Tabii tabii. Tabii tabii nüfus.
Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı var. O hayri ve yardım hizmet.
Tabii. Tabii. Evet.
Mesela kaç kişi yardım alıyor oradan? O bir sayı var mı hatırlıyor musun?
Şimdi onunla ilgili evet şunu da söyleyeyim. Bizler öyle şanslı bir ilçedeyiz ki biz vakıfta dosyalarımızı veya da talepleri görüşürken bakıyoruz. Her eve hiç yoktan her ay bir maaş şeklinde olsun. Hani bir ekmek giriyor diye bir tabir vardır ya Anadolu'da.
Evet. Evet.
Her eve bir ekmek almış yani.
Evet.
Biz bakıyoruz bir dedesi ninesi başvuran kişilerin oğlu çalışıyor. Her ay sürekli düzenli bu mermerin ve iş sahasının oluşturduğu ne diyelim o ortamdan dolayı istihdamdan dolayı evet.
İstihdamın oluşturduğu kaynaklar ve imkanlardan dolayı
O, evet. Evet yani bizim vakfımıza çok iş bırakmıyorlar.
çok vakfın, o zaman vakfın yardım ettiği insan sayısı az yani şu anda.
Yani bu aslında çok güzel bir şey. Yani tabii ki azız yani. Normalde hani 24 bin totalde hesapladığın zaman nüfus olan bir ilçeye göre baktığımız dosya sayısı çok az.
Çok az.
Oranlamasına baktığın zaman. Hani sosyal imkanlardan yararlanan.
Peki şey var mı mesela, üniversitede okuyan İscehisar'dan kaç öğrenci var? Böyle bir envanter var mı elinizde?
Evet. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Şimdi üniversitedeki okuyan öğrencilerimiz tam olarak sayıyı hatırlamıyorum ama biz vakıf olarak, vakıftan bahsettiğim için şöyle söyleyeyim.
Evet.
Biz vakıf olarak şöyle bir karar aldık.
Yani çok zengin olmaması şartıyla zaten fakir ailelerin çocuklarına biz gerekli her türlü yardım yapıyoruz. Ama orta gelirli aileler bile olsa eğer ki bir ailenin çocuğu üniversiteyi kazanmışsa biz bir sefere mahsus ve iki sefere mahsus dönem başlarında çocuklara işte harç parasıdır, artık harçlar da kalmadı, yol parasıdır şeklinde desteklerimizi yapıyoruz.
Evet. Harçlarda kalmadı. Yol parasıdır. Veya ne bileyim orada kitap, defter, kalem parasıdır.
Tabii tabii. İlk etaptaki ihtiyaçlar için biz kaymakamlık olarak böyle bir şey aldık ve başvurulan hiçbir öğrencimizi de geri çevirmedik yani. Böyle katkılarımız da oluyor. Uzun vadede düşüncelerim arasında iş adamlarıyla özellikle öğrencileri eşleştirip onlara abilik yapmaları ve gerektiğinde örneğin maden mühendisi ise kendi fabrikasında çalışmasını sağlaması için burs imkanı yapması ile ilgili böyle projelerimiz de var. Şu an üzerine çalışıyoruz. Bir havuz oluşturup iş adamlarımızın yardımıyla ihtiyaç sahibi gençlerimizle başka yerde okuyan gençlerimize böyle desteklemeyi düşünüyoruz yani.
Şey nedir mesela, sosyal hayat nedir Sayın Kaymakamım İscehisar'da? Yani işte bizim bildiğimiz klasik köy odaları ve kahveler var burada.
Evet.
Onun dışında bir üniversite öğrencilerine hitap edebilecek bir sosyal hayatı yok.
Evet, yok. Şimdi az önce bahsederken de bir kentleşmenin ve bir şehir havasının merkezindeki bir şehir havasını solumanız lazım.
Bundan ilgili evet.
Bir ilçeye girdiğiniz zaman evet burası şehirdir diyebilmeniz lazım. Şimdi dağınık bir kentleşmenin olması, merkezinin tam olarak kurulamamasından kaynaklı olarak örneğin bir üniversite öğrencisinin buralarda oturup kalkabileceği aslında bir mekanımız çok fazla yok. Büyük bir eksikliğimiz. Ama sağ olsun belediye başkanımızın gayretleriyle Taş Kafe, Sayın Bakanımızın da Taş Kıraathane olsun diye üzerine basa basa söylediği bir yerimiz var. Ve belediyemiz o konuda da çok ciddi tutuyor. Yani çok üst düzey standartları olan bu tarz özellikle gençliğe hitap edebilecek bir mekan yapma yolunda devam ediyor.
Evet.
İnşallah yakın zamanda onun da açılışı yapılırsa bu konudaki ihtiyaç da karşılanmış olacak diye düşünüyoruz yani.
Peki şey vardı mesela geçmiş yıllarda İscehisar'ın en büyük dışarıya açılan tanıtımına da katkı sağlayan bir festival vardı. Mesela Merfest diye Mermer Festivali yapılıyor.
Evet. Evet.
Bir hafta sürüyor. Burada bir fuar tarzı, bir panayır gibi tüm mermer üreticileri bir araya geliyor.
Evet.
Hem el sanatları, hem fabrikacılar, hem ocak işletmecileri, hem de teknoloji satanlar dışarıdan da geliyordu.
Hı hı. Evet.
Ve burada sanatçılar, o dönemdeki popüler sanatçılar getirilmek suretiyle bir eğlence ortamı da akşamları oluşturuluyor.
Tabii.
Gündüz de insanlar standları geziyorlar ve birçok ilden ziyaretçi akınına uğruyor.
Hı hı. Evet.
Bu bir inkıtaya uğradı bir dönem sonra.
Hı hı.
Mesela bununla ilgili bir çalışmanız olacak mı? Böyle İscehisar'ın tanıtılmasına yönelik bir artı, işte mesela İzmir Internasyonel Fuarı'nda İscehisar kendini iyi gösteriyor.
Şimdi evet. Tabii.
Var orada her dönem, işte CNR'da gösteriyor.
Tabii. Hı hı.
Ama mesela burada da böyle bir etkinlik.
Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim.
Hani atalarımızın bir sözü var ya, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Şimdi bizim iş adamlarımız olsun, organize sanayi bölgesinin yönetim kurulu başkanı olarak, bizzat biz de organize sanayi olarak ve de mermerci dernekleri olarak, şimdi her taraf, herkes kendi kapsamında bir şeyler yapıyor. Örneğin Amerika'daki fuarlara gidiyorlar, Avrupa'daki fuarlara gidiyorlar. Biz organize olarak farklı kuruluşlara mermerle ilgili üye oluyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Şu bahsettiğim konudaki bir eksikliğimiz var. Hep beraber oturup bir masa etrafında İscehisar için bir şeyler konusunda düşünmüyoruz. Mesela bu büyük bir eksikliğimiz, yani tespit ettiğimiz bir eksikliğimiz. İnşallah ilerleyen zamanlardaki bu iletişimde koordinasyonu ve iletişim sağladığımızda hem bizler olarak, kaymakamlık olarak, hem organize sanayi olarak, hem dernekler olarak, hem iş adamlarımız olarak İscehisar için daha güzel, yani bahsettiğinizden de daha güzel şeyleri biz yapabiliriz. Bizim gücümüz de var, potansiyelimiz de var zaten. Sadece eksikliğimiz bir iletişim ve irtibatsızlık. İnşallah onu da giderip ilerleyen zamanda sizin de bahsettiğiniz gibi mermeri daha iyi tanıtacak, daha güzel şeyler yapacak bir faaliyetler yapabiliriz yani. Yapmayı da düşünüyoruz tabii ki de.
Şimdi mesela İscehisar bu dönemde kamu hizmetlerinden de mesela bir arıtma tesisi yapıldı.
Evet. Tabii.
Ama mesela mermerle uğraşıldığı için de ciddi anlamda çevresel etki ile karşı karşıyayız. Yani bir şekilde çünkü kesiyoruz tozu, atığı filan.
Hı hı. Evet.
Bunlarla ilgili bir şey yapacak mısınız? Yani çevresel etkilerden kurtarmak, en azından sanayinin verdiği bu çevresel etkiyi, çünkü mermer kırıkları ve artıkları da değerlendirilebiliyor artık sanayide.
Evet. Tabii. Evet.
Bir çalışmanız var mı mülki idare amiri olarak?
Şimdi maden özellikle mermer özüne indiğimizde bize doğanın vermiş olduğu, tabiatın bize vermiş olduğu, İscehisar'a vermiş olduğu en güzel şey. Şimdi bizler bunu doğadan alırken bir şeyleri de düşünerek, geleceği düşünerek tahrip etmememiz gerekiyor. Veya da özellikle sürdürülebilir bir enerji kapsamında değerlendirip atıklarını da olsun doğaya tekrar kazandırmamız gerekiyor. Gittiğinizde de görürsünüz bizim atık alanımız var. Geçenlerde işte ilçeyi de daha yeni tanıma aşamasındayım. Ziyaretlerimi yaparken tabii ki bunu düşündüm. Yani bu atıklarla ilgili bizim bir proje yapmamız gerekiyor. Yani tamam mermerini alıyoruz ama tabii ki yani Avrupa Birliği destekleyebilir.
Mesela bunu TÜBİTAK destekler, maden işleri destekler, Avrupa Birliği destekler.
Bölgemizdeki Zafer Kalkınma Ajansı kesinlikle destekleyebilir.
Evet, destekler yani.
Yani özellikle mermer olarak, iş sahası olarak düşündüğüm bir projelerden bir tanesi budur. Yani bu atık sahasındaki atıklarını çünkü bazı firmalarımız var.
Ekonomiye kazandırılması yani mesela tozlarından ben bir ara hatırlıyorum.
Yeniden kazandırılması.
Biz bir sanırım TÜBİTAK'la mıydı bir kurumla bir ortak çalışma yürüttük.
Evet.
Özellikle toz atıklarından, sudan sonra kalan kuruyan atıklarından Tuğla ve biriket imal edilebileceğini anlatmışlardı bize bilimsel anlamda nasıl olacağını.
Evet. Ya tabii tabii çok bilmediğimiz şeyler var. Şimdi özellikle mozaiğin yapılanmasında, mozaiğin ham maddesidir aynı zamanda.
Evet.
Çimentonun yapılanmasında.
Evet.
Şimdi bazı iş adamlarımız kendi ocağının yanına atıkları tekrar sürdürülebilir hale getirip tekrar bir üretime katkı hale yapabilmesi için çimento fabrikaları kurdu.
Evet. Mesela çimento fabrikalarına kırma taş olarak verilebilir.
Tabii ki. Tabii ki tabii ki. Çimento fabrikaları kurdu. Biz de tabii ki daha büyük projeleri araştırıp bu konuda neler yapabiliriz?
Evet.
Bununla ilgili hala fizibilite çalışmalarımız diyelim, düşünce aşamasındayız diyelim. Önümüzdeki yıllarda inşallah önümüzdeki günlerde bunu tekrar kalkıp evet.
Şey var mesela, bunun dışında sıcak su bulundu, maden suyu çıktı.
Evet. Ya tabii şimdi öyle bir şey ki kesinlikle evet.
İscehisar hep taş ve mermerden anılıyor idi.
Şimdi yani gerçekten öyle bir ilçede yaşıyoruz ki mesela konuşmamızda mesela onu bile düşünün. Şimdi biz sadece mermerden konuştuk ama şimdi maden suyu gerçekten çok büyük bir nimettir. Termal hakeza bir termal suyun son yıllarda ilimizi nereye getirdiğini gözle görülebilir bir şekilde 5 yıldızlı oteller, kompleksler, dışarıdan eğitime gelenler, seminere gelen insanlar, turizme katkısı. Ya bunları zaten saymakla bile bitmez. Şimdi hakeza bizim de mermerimiz var. Şimdi yarın termal suyumuz çıktı. 5 yıldızlı otellerimiz kurulduğunda, insanlar otellere geldiğinde maden suyumuz hakeza öyle.
Maden suyumuz geliyor.
Yani İscehisar için artık bilmiyorum kaç mülakat yapmamız gerekiyor sizlerle, kaç görüşme yapmamız gerekiyor.
Yaparız. Çok mülakat yaparız inşallah.
Evet.
Niye?
Yani yeterli olmayacak bir şey çünkü.
Çünkü şöyle bir şey. Kalkınan şehir, ben bu fikirdeyimdir Sayın Kaymakam, siz de takdir edersiniz. Şehirde konfor arttık sıra içinde yaşayan insanlar bu konfordan faydalanır için biz yaşıyoruz yani konfor bize yansıyacak doğal olarak.
Evet. Kesinlikle.
Gelişen sanayi vergi demek, istihdam demek, yatırım demek.
Evet. Evet.
Her yatırım, her istihdam, her gelişen sanayi vergi ise bunun dönüşünü biz öyle veya böyle vatandaşlar olarak göreceğiz. Şimdi İscehisar'ımızın tarımını, hayvancılığını, eğitimini ve sağlığını ve sanayisini biz bir noktaya getirdik.
Evet.
Bir de yolların, Ankara yolu buradan geçiyor.
Evet.
Yani hafta sonu özellikle sahil beldelerine Ankara tarafından seyahat edeceklerin tamamının geçtiği nokta.
Evet.
Turizmde de nasıl bir aktivasyon yaparız? Bununla ilgili bir düşünceniz var mı? 5 yıldızlı otellerin termal suyun dışında mesela mermer el sanatlarını tanıtmak için bir AFESPİM'imiz var.
Tabii. Evet. Evet var.
Orayı daha aktif nasıl tanıtır ve kullanırız?
Şimdi öncelikle bununla ilgili şimdi bizde kaynağımız var. Bu bahsettiğimiz özellikle turizme yönelik olarak el sanatları olarak yapabilmemiz için insan kaynağı gerektiren, insan gücü gerektiren bir olgu.
Evet.
Yani tamam mermeriniz vardır, basamaklarınızı, evinizi, inşaatınızı mermerle yapabilirsiniz ama el sanatları dediğimiz bu zanaatkar dediğimiz olay farklı bir mevzu.
Farklı bir iş.
Şimdi biz özellikle benim bu konudaki düşüncem Halk Eğitim Merkezi ile beraber çalışarak Fabrikalardaki gerekli ustalarla, sanatkarlarla, zanaatkarlarla bu konuyu çalışarak yeni bu tarz şeylerde yapılacak ustalar yetiştirebilmek. Bir sanatları, tabii ki bunu sadece yetiştirmek değil, pazarlamak da çok önemli.
Tabii ki.
Şimdi bir şehirde pazarlama olmadığı zaman onun gelişmesinde imkanı yoktur. Şimdi ben hep şöyle hayal ediyorum. İnsanlar bugün çıktığında doğal maden suyunu içip arkasından 5 yıldız oteline gidip yüzüp termalinde kaplıcasındaki 5 yıldız otelinde yüzüp ve arkasından da çıkıp da böyle ya ben giderken memleketime ne alayım İscehisar hatırası olarak çeşitli mermer şeylerin sergilendiği mermer,
Yani mesela bir Beşiktaş, Galatasaray veya Fenerbahçe olarak işlenmiş satranç takımı olsa herhalde herkesin ilgisini çekerdi diye düşünüyorum.
evet, tabii ki neden olmasın, ve mermerden yapılmış işlenmiş bir kartal olsa, bir aslan olsa,
Mermerden yapılmış bir kartal olsa, bir aslan olsa veya bir yani kanarya olsa herhalde herkesin ilgisini çekerdi.
yani tabii ki. İşte bunlar hepsi birbirleriyle az önce dedim ya, bir sinerji oluşturmadan kaynaklı olan bir şey. Termalin getirdiği olarak turizme, turizmin getirdiği olarak el sanatlarına yönelmesi. Hepsi beraber yürümesi gereken ve tüm kurumlarla beraber gitmemiz gereken bir şey.
Evet.
Ya beraber olursa daha hızlı yol alabileceğimize inanıyorum yani. Birlikte hep beraber.
Peki ben size bir şey daha. Mesela burada Diyanet hizmetleri de yürütülüyor sanırım ilçede.
Evet.
Diyanet İşleri'nin müftülüğü var.
Evet.
Yani ibadet hizmetlerinde bir eksiğimiz var mı mesela? Tüm camilerin din görevlileri var mı? Bu aklıma geliyor.
Evet. Şimdi biz o konuda şanslı veya da nadir ilçelerden diyebiliriz. %100'e yakın, hatta %100 diyebiliriz. Doluluğumuz ve din görevlileri eksiğimiz bakımından bir sıkıntımız yok. Hatta biz din görevlilerimizin özellikle kışların gelmesinden dolayı geceleri belirli saatlerde dini eğitimler bakımından vatandaşlarımıza da irşat faaliyetlerini yapabilmesi için ve yapabileceği alanlar da oluşturduk. Hani tabiri yerindeyse Kur'an kursları dediğimiz şeyi biz her köyde hemen hemen uyguluyoruz.
Evet.
Yani sadece biz istiyoruz ki burada imamımız ya da müezzinimiz namazı kıldırdıktan sonra görev bitsin. Öyle bir şey istemiyoruz. Yani öyle bir durum söz konusu olmasın. Biz burada istiyoruz ki imam namazı kıldırdıktan sonra da oradaki vatandaşlarla konuşabilsin, muhabbet edebilsin, insanların dini konuda takılan kafalarına soruları cevaplayabilsin, insanları aydınlatabilsin.
Evet.
Bunların da çalışmasını yapıyoruz. Bu yüzden her köyümüzde istisnası bazı köylerimizde bayan erkekle ayrı ayrı gençlere de yönelik Kur'an kursları açıyoruz. Oraya devletimizin imkanları ölçüsünde bize gönderilen hocalardan gönderiyoruz. Veya yoksa biz yeterliliği olanlardan, yetkimiz dahilinde kişileri ücretli olarak görevlendiriyoruz. Bir şekilde böyle toplumumuzda özellikle Diyanet'le iç içe olması için çalışmalar yapıyoruz.
Efendim bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederiz. Son olarak İscehisar halkına neler söyleyeceksiniz?
Ben teşekkür ederim. Evet. Ben şuna inanıyorum ki belki bizler de bulurlar. Biz kamu görevlisiyiz, memuruz nihayetinde. 2 yıl, 3 yıl sonra geleceğiz, gideceğiz. Başka bir insanlar da buraya gelecek, gidecek. Ama İscehisar daha güzel yerlerde olacak eminim yani bundan. Ve o potansiyel var. Sadece Bunun farkında olması gerektiğini düşünüyorum. Yani İscehisar gerçekten Afyon'da her konuda yeri olan bir ilçe. Daha da güzel olacağını düşünüyorum. Bu konuda daima geleceğe daha ümitli olmalarını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Tamam. Benimkisi de tamam, seninkisi de tamam.
Evet.
Tamam. Ses kaydı aldım. Teşekkür ederiz.